Türk lirası mevduat rezervlerimiz yine arttı.
Percent over the last year. So confidence is returning. There's a preference for local currency assets.
Güven artıyor ve yerel para birimiyle yapılan varlıklar da gerçekten değer kazanmaya devam ediyor.
Inflation expectations are also improving. Um, as of May, one year ahead inflation expectation is about thirty-three percent, and two years ahead is about twenty-one percent.
Enflasyon beklentileri ekranda görülüyor. Bir yıllık beklentiniz yüzde otuz üç.
This is still slightly ahead of our target, but we believe that as inflation falls, it will converge with our target.
Ee, hala hedeflerimizin biraz daha altında ama e, hedeflerimize ulaşınca e, daha da iyi bir oran olacağını görüyoruz.
Credit rating, obviously, uh, improvement is also welcome.
E, kredi derecelenme e,
We've had two rating upgrades and more are likely to follow because all of the credit rating agencies have positive outlook.
açısından da iyi bir e, seyir söz konusu. E, iki kuruluş derecemizi arttırdı. Bütün e, kredi e, derece e, kuruluşlarının da Türkiye ile ilgili e, beklentisi olumlu.
Why you should be investing in Turkey? Well, first of all, we are fixing, we are addressing challenges, we are fixing structural problems, value creating That's number one.
Peki neden Türkiye'ye yatırım yapmalıyız? E, gördüğünüz gibi e, yapısal problemlerimizi çözüyoruz ve değer yaratmaya devam ediyoruz.
But let's look beyond it. Let's look at structural side of why you should be investing.
Ama bunun ötesine bakalım isterseniz ve neden Türkiye'ye yatırım yapmanız gerektiğinin yapısal kısmına bakalım.
Well, structurally, this is a big market.
Evet, yapısal olarak Türkiye gerçekten büyük bir pazar.
When we say it's a big market, Turkey is as big as fifteen to seventeen E U member states when it comes to population, growth rate, population,
Evet, büyük bir pazar diyoruz. Neden? Çünkü Türkiye Avrupa Birliği ülkelerinin on beşi ila on yedisinden daha büyük.
or P P P or G D P in So as you can see, when you look at the various indicators, Turkey is as big as, you know, over a dozen E U members.
Genç nüfusumuz ve gayri safi yurt içi hasıla oranımız gerçekten çok güçlü. Farklı farklı göstergelere baktığınızda Türkiye'nin yaklaşık on iki Avrupa Birliği üyesinden daha büyük olduğunu görüyoruz.
A big economy.
Çok büyük bir ekonomiye sahibiz.
Last year, it was one point oh one point one trillion dollars at current exchange rate, uh, but also it was three point seven trillion dollars in on a P P P basis.
Geçen sene bir nokta üç trilyon dolarlık bir e, potansiyel vardı.
Okay, it's a big economy, but is it growing?
E, ve büyüyen bir ekonomi, büyümeye devam eden bir ekonomi.
Yes, it's growing. The dotted line reflects Turkey's twenty-one year journey in real terms.
Kesik çizgi Türkiye'nin yirmi bir yıllık e, reel yolculuğunu gösteriyor.
So this is G D P in real terms.
Yani e,
If you take two thousand two as your base year, if you take a twenty plus year perspective, as you can see, emerging markets, excluding China and India, is the yellow line, and Turkey is the red dotted line.
iki bin ikiyi baz yıl olarak alacak olursak, burada da gördüğünüz gibi gelişen piyasalar Çin ve Hindistan dışında sarı çizgiyle temsil ediliyor. Türkiye az önce söylediğim gibi kırmızı kesik çizgi.
There's a strong overperformance. Of course, China and India are continental sized economies.
Ee, inanılmaz bir performans söz konusu. Çin ve Hindistan tabii ki e, kıtasal büyüklükte ekonomiler ama bizim büyümemiz de gerçekten büyük seviyede, e, iyi bir seviyede.
Uh, we have a good infrastructure, that's what the World Bank says. Maybe not as good as, of course,
Dünya Bankası'na göre e, lojistik performans endeksimiz de gerçekten iyi.
We invest very heavily in infrastructure.
E, altyapıya çok yoğun yatırımlar yaptık.
This is twenty-year journey in dual carriage highways and motorways, uh, in Turkey.
E, yirmi yıllık yatırım haritasını görüyorsunuz. E, çift yönlü otobanlar e, da büyük bir yatırım yaptık.
Turkey is a big Country, and we really invested very heavily. We invested about two hundred eighty billion dollars over the past two decades.
Büyük bir ülkeyiz bu arada coğrafi olarak da. Yaklaşık iki yüz seksen milyar dolarlık altyapı yatırımı yaptık son yirmi yılda.
That's why the need for investing road infrastructure has diminished for the next thirty years.
İşte bu nedenle e, karayollarına yaptığımız yatırımlar biraz azaldı artık.
It's not going to
E, çünkü altyapıyı artık tamamladık diyebiliriz.
Uh, we, our, our priority now is railways.
Şu anki önceliğimiz demiryolları.
We invest in high-speed rail network, and that's going to be key for decarbonization, for competitiveness, and that's where our priority comes in.
Artık hızlı tren ağlarına yatırım yapmaya başladık. Bu da tabii ki e, ülkenin e, karbon ayak izini azaltma konusunda da önemli bir adım olacaktır.
Of course, we welcome the initiative to connect Turkey, I mean, to connect Basra and the countries in the region all the way to London through high-speed rail network, but also through So hopefully the so-called, you know, bridge, I mean, this development project will obviously uh, be realized, and it will have a stronger connectivity between Turkey and Arab world.
Basra ve Basra bölgesindeki e, ülkeleri e, hızlı tren ağıyla e, ve aynı zamanda e, otoyollarla Birleşik Krallık'a kadar bağlayan bu projeyi biz de gerçekten destekliyoruz. E, kalkınma yolu olarak adlandırılan bu proje umuyorum e, bir an önce gerçekleşir. Çünkü Türkiye ve Arap dünyası arasındaki bağlantılılığı da giderek arttıracak bir proje bu.
Uh, we also invested heavily in airports. Almost every single province has airports.
Hava yollarına da ve havalimanlarına da çok büyük yatırımlar yaptık.
So again, the need for investment in airports is diminished.
Neredeyse Türkiye'deki bütün büyük şehirlerde ve küçük ölçekli şehirlerde de havalimanı var artık.
I would like to spend a couple of uh, minutes on, on structural, uh, industrial transformation.
Şimdi bir de sanayi dönüşümünden bahsetmek istiyorum.
If you look at manufacturing value add as a percent of G D P and compare that with per capita G D P, Turkey is actually pretty ahead of many of its peers and some of the developed countries.
Gayri safi yurt içi hasılaya imalat katma değerinin oranına bakacak olursak ve kişi başı gayri safi yurt içi hasıla oranına bakacak olursak Türkiye akran ülkelerine ve bazı gelişmiş ülkelere kıyasla çok daha iyi pozisyonda.
So why aren't we rich? Richer than them?
Peki neden onlardan daha zengin değiliz?
Well, because we still need to improve Turkey's, Turkey's position in global value chain.
Bunun sebebi bizim hala Türkiye'nin küresel değer zincirindeki pozisyonunu iyileştirme ihtiyacımıza bağlı.
You see, that's why Economic Complexity Index, we made progress between two thousand and two thousand ten, and then the progress slowed.
Şimdi ekonomik karmaşıklık endeksine bakın. iki bin iki bin on arasında bir ilerleme kaydetmiştik.
So that's where we are going to focus when we talk about industrial transformation.
Sonra o ilerleme yavaşladı. İşte e, sanayi dönüşümüne bu nedenle yeniden odaklanmamız gerekiyor.
In the Green Complexity Index, by the way, this is a study done by scholars from University of Oxford, Cambridge, and L S E.
Yeşil Karmaşıklık Endeksini görüyorsunuz ekranda. Bu arada Oxford, Cambridge ve e, London School of Economics profesörleri tarafından yapılan bir araştırma bu.
And they conclude that while China is number one with its potential in green complexity, that Turkey is number six in the world.
E, yeşil e, karmaşıklık potansiyelinde Çin birinci sırada, Türkiye on altıncı sırada.
So there's huge upside there. Not only to green Turkey, but also to help the world get greener and greener.
Burada da inanılmaz bir e, potansiyel söz konusu. Sadece Türkiye'nin e, daha da e, çevreci, daha yeşil bir ülke olması için değil, dünyanın da daha çevreci bir e,
So let me check the world I know covered again. Um, Turkey's global growth on a five-year basis, this is World Economic Outlook by I M F.
duruma kavuşması için. Ve küresel büyümeye bakacak olursak yine beş yıllık bir temelde I M F tarafından yapılan Dünya e, Ekonomik Görünüm raporu bu.
We are experiencing, or we are expected to experience, the slowest five-year growth in over thirty years.
Son otuz yıllık dönemde büyümenin en yavaş gerçekleştiği beş yıllık dönem önümüzde.
Why? Couple of factors.
Bunun tabii ki arkasında farklı sebepler var.
Fragmentation, you see, which reduces global growth, this is fragmentation.
Bir tanesi bölünme, parçalanma, yani
Public debt overhang.
Global indebtedness. This reduces global growth.
Küresel borçluluk oranının artması, kamu borçlarının artması, bu da tabii ki büyümenin önüne geçiyor.
So what are the key drivers of global growth going forward?
Peki büyümenin arkasında ne tür katkılar olabilir?
Well, one of them is artificial intelligence, the adoption of A I.
Bunlardan bir tanesi yapay zeka. Yani yapay zekanın artık daha çok hayatımıza girmesi büyümeyi de tetikleyecektir.
The second one, of course, key one, is structural reforms.
Bir diğeri de ve en önemlisi yapısal reformlar.
So where does Turkey stand on this? First of all, unlike most other countries, our working age population is growing.
Peki yapısal reformlarda Türkiye nerede?
Of course, the Arab world is growing fast.
Bizim çalışan yaş nüfusumuz giderek artıyor.
So that's a great asset, uh, but we need to provide jobs and quality So the working age population growth compared to similar countries, Turkey still has, you know, a decade or two window of opportunity to deliver strong growth.
Bizim için çok büyük bir varlık bu. Diğer ülkelere kıyasla çok daha büyük bir potansiyele sahibiz. Ama tabii ki bu çalışma yaşındaki nüfus için bizim istihdam oluşturmamız gerekiyor. Türkiye hala on ila yirmi yıllık bir büyüme potansiyeline sahip burada.
Secondly, we are actually, the, one of the core tenets of our program, the component of our program, pillar of our program, is structural transformation.
İkinci olarak programımızın en önemli
So we are investing in human capital, reskilling, upskilling.
sac ayaklarından bir tanesi yapısal dönüşümdü.
We are in the process of improving investment climate, deepening capital markets, of course, on climate reforms, green and digital transformation.
İnsan sermayemizi yeniden becerilere kavuşturuyoruz ve becerilerini güçlendiriyoruz. İklimle ilgili yatırımları güçlendiriyoruz ki yeşil dönüşüm ve çevreci dönüşüme de katkı sağlıyoruz.
Because this is the key to productivity. And remember, productivity is the main driver of lasting prosperity.
Burada refahın sağlamlaştırılması için üretkenliğin artması gerekiyor.
Productivity is a, is a, is a byproduct of investments, but also competition.
Ve üretkenlik aslında yatırımların ve rekabetin bir yan ürünüdür.
When you have free trade agreements with that leads to higher productivity and higher innovation.
E, Serbest ticaret anlaşması imzaladığınızda rekabet artacaktır. Bu da üretkenliği, verimliliği artırıp inovasyonu da artıracaktır.
Um, when you look at one of the factors that holds global growth back is high global indebtedness.
Ve küresel büyümeyi aslında bir şekilde baskılayan bir faktöre bakacak olursak bunun küresel borçluluk durumu olduğunu görüyorsunuz.
If you look at Turkey, including household debt, corporate debt, and government debt, you know, all debt, Turkey's debt to G D P ratio is only a hundred nine percent, compared to emerging market average of two hundred fifty-seven and world average of four hundred three hundred thirty percent.
Türkiye'de kamu borçlarını ve özel sektör borçlarına birleştirdiğimizde Türkiye'deki borcun gayri safi yurt içi hasıla oranı sadece yüzde dokuz.
So you, as you can see, when you take a structural perspective on Turkey,
G yirmide bu iki yüz elli yedi ve dünya ortalaması üç yüz otuz üç. Ve Türkiye'de inanılmaz bir yapısal perspektif söz konusu burada ve büyümeyi Türkiye lehine tetikleyecek pek çok faktör var.
as you can see, there are many structural drivers of growth that are in favor of sustaining strong growth. And that's why you should be here.
Türkiye'nin sürdürülebilir bir büyüme yapısına kavuşması için pek çok e, faktör var.
Another one is A I preparedness. We look at obviously five factors here, and Turkey again is ahead of emerging market averages.
Bir diğer endeks de yapay zekaya hazırlıklı olma endeksi. E, yine Türkiye e, gelişen piyasaların ortalamasından daha yüksek seviyede.
Of course, there are countries that are better than us, but we are ahead of emerging markets.
Tabii ki bizden daha iyi durumda ülkeler var ama gelişen piyasalara göre, gelişen ülkelere göre biz daha iyi durumdayız ve bu yapay zeka yatırımlarımızı devam ettireceğiz.
So we're going to continue to invest in this area. Finally, fragmentation.
Son olarak parçalanmadan da bahsetmek istiyorum.
There is, there is trade fragmentation.
Evet, e, ticaret açısından bir parçalanma söz konusu e, küresel ölçekte.
Excuse me. So when we look at the world today, there is friendshoring and nearshoring.
Ama dünyaya bakacak olursak
That's okay.
Friendshoring is becoming a new trend, as you can see.
E, Friendshoring dediğimiz kavram yeni bir e, trend olmaya başladı, yeni bir eğilim olmaya başladı.
So friendshoring, if it is a new trend, we have an advantage because we are friends with Arab world and we are neighbors.
Bu konuda eğer bir eğilim varsa, yani e, birbirine yakın olduğun ülkeleri e, tercih etme e, akımı söz konusuysa e, şanslıyız.
We are friends with Europe, even though we may have political disagreements, but with Europe we are friends because of customs union, because of association, because we are E U members.
Çünkü Arap dünyasıyla da arkadaşız. Aynı zamanda e, Avrupa Birliği ile de arkadaşız. Çünkü e, bir e, ticaret anlaşmamız var onlarla, e, Gümrük Birliği anlaşmamız var.
It's a Euro base. We are friends with North Africa. We are neighbor of North Africa.
Aynı zamanda bir aday ülkeyiz.
We are friends with Central Asia.
Şimdi arkadaşlık söz konusu olursa, dostluk söz konusu olursa Kuzey Avrupa, Kuzey Afrika ve e, Afrika ile de arkadaşız.
As you can see, the U K, our neighborhood, we are friends and we are neighbors.
E, Orta Doğu'yla da arkadaşız.
So we benefit from nearshoring and friendshoring.
Yani hem e, yakın bölgelerin birbirini desteklemesi hem de friendshoring dediğimiz birbirini destekleyen müttefik ülkelerin birbirini desteklemesi ve ürünlerini tercih etmesi söz konusu olduğunda Türkiye her iki açıdan da aslında avantajlı bir pozisyonda diyebiliriz.
So that's another reason why you should be investing in Ethiopia. I know it was a long presentation, but I wanted to cover all the ground. Once again, I'm delighted to be here with you today. I hope um, you have a productive two days here, but also please don't forget to spare some time to enjoy Istanbul.
Evet, sözlerime son verirken ben tekrar hepinize teşekkür etmek istiyorum buraya geldiğiniz için. Umuyorum çok verimli iki gün geçirirsiniz. Ama bir taraftan da İstanbul'un güzelliklerinden istifade etmek için zaman ayırmayı da unutmayın lütfen.
Thank you so much.